Sağlık danışmanı sevgili konuklar, alkışlar İlknur Durmuşkaya'ya geliyor ödülümüz. Sağlık deyince şöyle bir duralım, pırıl pırıl harikasın maşallah. Hoş geldin.
Herkese merhabalar. Biz sağlık danışmanı deyince ne iş yapıyorsunuz diye soruyorlar. Biz millet olarak zaten doktor seçmeyi bilmiyoruz. Başımız ağrıyınca dahiliye doktoruna gidiyoruz. İnsanları bilinçlendirmek, pazarda olan hekimlere ve hastanelere yurt dışı pazarlarını açmak. Bildiğiniz üzere sağlık turizmi ülkemizde çok fazla gelişmiş, katkı sağlanması gereken bir alan. Çok fazla sıkmayayım sizi. Bu ödül için Göktürk Dergisi Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Göktürk'e, ailesine, tüm ekibine ve size ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Tebrik ediyoruz efendim. Teşekkürler. Tebrikler.